Günaydın, gününüz aydın olsun. Türkiye'nin erken uyanan, uykusuzluk sorunu yaşayan, gece boyunca çalışan yirmi dokuz Ocak çarşamba sabahında Ocak ayının sonuna doğru koşar adım ilerlerken işe gitmek için evden çıkmak zorunda olan insanları. Keşke işe bizim yerimize hologram görüntümüzü gönderebilseydik de evde oturup sonuna kadar sizi izleseydik diyenler, sizlere de günaydın. Türkiye'nin sabah haberleri saatini altı kırk beşi gösteriyor saatler. Güzel ülkemizin üzerinde gün yavaş yavaş aydınlanmakta. Aramıza hoş geldiniz. Türkiye'nin sabah haberleri bakın hangi haberlerle devam ediyor.
Günaydın Türkiye. EMEKLİLİKTE YAŞA TAKILANLAR meclise gitti. İçeri girip kimseyle görüşemedi.
Parasız dünya dönmüyor. Temiz para kazananlara selam olsun. Emeğimizin karşılığını istiyoruz diyenler, söylediğim gibi emeklilikte emeklilik hakkı gasp edilenler, yaşa takılanlar meclise gittiler, kimseyle görüşemediler. Meclisin kapısından da geri dönüp geldiler. Bakın bu arada polis müdahalesine tepki gösteren bir iki milletvekili de olmuş. Meclis kapısında neler yaşanmış.
Yaşasın sınıf dayanışması. Burası Dikmen.
Burası dikmen, almadan gitmen diyenler, yasalar geriye işletilemez diyenler.
Kademeler getirilerek bizlerin emeklilik süreleri ötelenmiştir. Ötelenen sıra iş, sıralar kişilerin yaşlarına göre düzenlenerek büyük bir hak mağduriyeti oluşturulmuştur. Aslında yaş haddi getirilerek sıra hakkımız gasp edilmiştir.
Kutulardakilerin yüzde birini bu işe aktarılsa, aktarsalar bu iş çözülür diyenler, dövizlere, pankartlara bunu yazanlar vardı. Giremediler içeri.
Hala aynı şeyi söylüyorsun. Eylem bitti kardeşim. Şu anda bunlar misafir. Burada milletvekilleri var. Milletvekilleri gelen insanlar buraya nasıl giriyorsa o tür bir muamele yapmak durumundasınız.
Misafir oldukları için değil.
Ne, nedir peki?
Eylem yapıldı.
Hala aynı şeyi söylüyorsun be kardeşim be.
Sayın Vekilim, biz uygulayıcıyız, biz karar verici değiliz.
Git. Hala aynı şeyi söylüyorsun ya. Benim misafirim diyorum kardeşim. Kepazelik yaşanıyor. Başka bir şey yok yani. Böyle bir şey olabilir mi? Buraya gelen insanları, vatandaşı slogan atacak diye buraya yasaklayabilir miyiz, engelleyebilir miyiz?
Malik Ejder, C H P milletvekili Salim Uslu'yu aradı meclis grup amirini. Ya benim misafirim, eylem bitti, içeri girsinler dedi. Ee, eylem yaptıkları için içeri giremediler efendim. Salı günüydü, grup toplantısı günüydü. İçeri alınmadı emeklilikte yaşa takılanlar. Parayı konuşuyoruz. Helal yoldan kazanılan, hak edilerek kazanılan para çok mühim elbette. Bir de gençleri zehirleyerek, çocukları zehirleyerek köşeyi dönmeye çalışan uyuşturucu tacirleri var. Konya'dan bir operasyon görüntüsüyle devam edelim.